Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Günaydın, gününüz aydın olsun. Güzel bir sabahtan hepinize sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Can dostlarım, güzel bir yorumla, güzel bir çay yorumuyla günün ilk saatlerinde sizlerle beraberiz. Özellikle çay yorumu sevenler hepiniz buraya. Özellikle çay yorumundan etkilenenler haydiyen buraya. Çünkü güzel bir yoruma, güzel bir bakıma birazdan niyetleneceğim. Bireysel danışmanlık, yani özel danışmanlık vermekteyim. Benden özel danışmanlık almak istiyorsan 0538 312 1877 bu WhatsApp numarasından yazarak özellikle güzel bir bakım konusunda, özellikle danışmanlıklar konusunda bilgi almam mümkündür. Ben çay, kahve, su, bakla, yıldız yükseltme, enerji yükseltme, geri döndürme ritüeli, nazar çıkarma gibi pek çok bakım ve çalışma yapmaktayım. Niyetin niyetimdir, dileğin dileğimdir diyorum. Şimdi senin için önce harf seçerek uyumlanmanı arttırmak istiyorum. Sen bu arada niyetini, dileğini, ardından pozitif enerjilerini göndermelisin. İlk harfim Van'ın V'si. U ya da Ü harfi. I, I, J harfi. Bursa'nın B'si. Edirne'nin E'si. Fransa'nın F'si. Adana'nın A'sı. Rize'nin R'si diyorum. Hadi bakalım kaç harfle uyumlandın? Niyet ettiğin kişinin isminde, soy isminde, senin isminde, soy isminde kaç harfle uyumlandığını bana da söyle. Ben sana özel, sana güzel bir bakım olsun diyerek niyetine niyetim biliyorum. Can dostum, önünde bir sıkıntı var. Yani önünde duran sıkıntılı bir durum. Ama emin ol bu sıkıntılı durumdan kurtulmak için her şeye hakimsin. Ve emin ol başarabilirsin. Yani bu sıkıntılı durumdan kurtulman, başarman hepsi senin elinde. Sen pek kendine inanmıyor olabilirsin ama emin ol çevrendeki insanlar sana inanıyor. Yani başarabileceğini biliyorlar.
Sen kararlı olursan emin ol çevrenden de destek göreceksin. Hem sempati hem de destek göreceksin can dostum. Aslında aklına gelen bir şeyler var. Yani aklına gelen fikirler var. Aslında aklına gelen fikirleri paylaşmak konusunda tutuk kaldığını, tutuk davrandığını görüyorum. Aksine yeni fikirlerin olduğu zaman yeni fikirlerini paylaşmaktan, görüşlerini ifade etmekten kaçınmamalısın can dostum. Dikkat et, çünkü aynı anda etrafında bazı kişilerin kıskanç bakışları ve bu bakışların da seni olumsuz etkileyebileceğini söylüyor benim telvelerim. Can dostum, bu aşamada politika uygulaman, bu aşamada politik olman çok çok önemli. Yani araya bazen mesafe koymalısın. Hatta bazen sırt çevirmelisin. Sırt çevirmen gereken, mesafe koyman gereken, hayatından çıkarman gereken, özür dileyip geri çağırman gereken insanları çok dikkatlice elemelisin can dostum. Kendini tehdit altında hissedeceğin bir durum var. Aslında savunmaya geçmen gerekiyor kendini. Özellikle kendi ördüğün kalın duvarların arkasında güvenmek değil, piyasaya çıkmalısın. Bir yandan sevdiğin, bir yandan önem verdiğin kişiler, bir yandan ailen, bir yandan maddiyat para sıkıntıların sıkışıp kaldığını görüyorum. Yavaş yavaş da olsa güven duymalısın ki bu sıkıntılardan kurtulacaksın can dostum. Evet, biraz yavaş adımlarla ilerlediğin doğru ama zamanı gelmediği de bir başka doğru can dostum.
Mücadele deyince, mücadeledeki kastım tartışma, zorluk değil, engeller değil. Mücadele dediğim çok farklı bir şey. Yani mücadele tartışmak, zorlukları aşmak değil. Sen mücadelenin ne olduğuna çok dikkat et. Mücadele istediğin yönde ilerlemek için mücadele etmelisin. Yani istediğin neyse o konuda savaş vermelisin. Özellikle bazı sınırlar aşılmış. Bu sınırları yeniden toparlamayı, aşılan sınırları yerine getirmeyi, sana karşı kim sınırını aştıysa ona dur demeyi bilmelisin. Eğer sınırı aşan benim, ben yanlış yaptım diyorsan da bu sınırı aşmamaya dikkat etmelisin. Bak, aksi halde durum kötüye, aksi halde durum beklenmedik bir şekilde tatsızlığa yol açabilir diyor benim çay bakımım. Daha çok önüne değil, daha çok geleceğe değil, gerilere bakıyorsun. Yani geçmişte, geçmişe bakmaktan öte geçmişte yaşıyorsun. Bak, kendi düşüncelerine dikkat et. Tekrar tekrar geriyi yaşamak, tekrar tekrar geçmişi yaşamak sana yeniden yaşıyormuş hissi verir. Yani aynı şeyleri tekrar tekrar yaşıyormuş hissi verir. Sen gerçeklerden kaçmıyorsan, gününü iyi koruyorsan, sadece geleceği anımsıyorsan bunda bir problem yok. Bunda bir sakınca yok. Ama tam tersi ise sakınca var. Eğer gerçeklerden kaçmayıp geleceğini düşünüyorsan ama aynı anda geçmişi de anımsıyorsan bu düşünceler sana güç verecek. Hatta doğru yönde ilerlemeni, doğru yöne bakmanı bile sağlayacak diyebilirim. Yalnız gerçeklerden kaçtığını hissediyorsan, özellikle geçmişi geride bırakmanın zamanı geliyor can dostum.
Kendini dışlanmış hissediyorsan, kendini toplum içinde değersiz görüyorsan, bu durumda seni yalnızlığa çok itiyor. Hem yalnızlığa itiyor hem bu durum seni dengesiz davranışlara itiyor. Başarısızlıklar var, korkuyorsun. Bak, aslında sıkıntıların hepsi durmaktan kaynaklanıyor. Sıkıntıların hepsi bilgi eksikliğinden kaynaklanıyor. Yani bu şekilde davranman, şu an davrandığın gibi davranman yanlış bir davranış şekli. Yani bu şekilde davranmaya devam edersen üzülmemen, kırılmaman mümkün bile değil. Yapman gerekenleri bir kez daha düşün. Söylediklerime can kulağıyla karar ver. Özellikle söylediklerim sana farklı yönlere, güzel yönlere bakmanı sağlasın can dostum. Adım atacağım bir iş, başlayacağım bir iş, ilk kez başlayacağın bir konu varsa salı gününü tercih et. Salı günü yıldızın yüksek olacak diyor. Salı gününü çok dikkatli değerlendir. İsteklerine, yapmak istediğin şeylere kavuşmak için o gücü bulacaksın. Ama bir yakınım, bir sevdiğim, bir akrabam, bir değer verdiğim kişi dediğin bir kişiyle de bir tartışma yaşayacaksın. Kısa süreli bir tartışma olacak ama yaşayacaksın. Aslında bana sorarsan çok da önemli bir konu değil derim aslında. Bence iki tarafta fazla uzatmayın. Ama sanki bu tartışma hiç yaşanmasa daha iyi. Çünkü bu tartışma birbirinize olan bakış açınızı değiştirebilir can dostum. Aklındaki kişi, kalbindeki kişi, sevdiğin kişiyle ilgili bir sıkıntı var.
Biliyor musun, bilmiyor musun bilmem ama bu sıkıntı bir kadından kaynaklı. Aklındaki kişi, kalbindeki kişiyi, yani o kişiyi etkiliyor, bilgin olsun. Dolduruşa getiriyor, bilgin olsun. Ondan dolayı da aranız bozuk olabilir. Ondan dolayı da arada soğukluk olabilir ve bu soğukluk devam edebilir. Tabii akıllı davranırsan senin için iyi. Fakat hiçbir şey yapmazsan, bırak olumsuzluk, hiçbir şey yapmayıp sadece oturup beklersen de iyice sarpa sarabilir. Zaten bu süreçte ondan geri döndürmeler var. Bu süreçte ondan üçüncü kişilerle bağ kesmeler var. Ondan yıldız yükseltmeler, enerji yükseltmeler var. Bunlar kişiye özel yapılan çalışmalardır. Bakım değildir. Onun için akıllı davran diyor benim çay bakımım. Akıllı davran çünkü o kişiyle aranıza engel koyan bir kişi var. Bir anda ortaya çıkacak bir durum. Bu durum bir maddi harcama. Bir anda ortaya çıkacağı için maddiyat olarak biraz sıkışmana sebep olacak. İnşallah dikkatli davranacaksın. İnşallah kısa sürede de bu durumdan kurtulacaksın. Hastaysan dikkat et. Dikkat etmen gereken bir unsur böyle hastalık aslında mevsimsel. Hani bir ağrılı sızılı bir grip diyebilirim. Ağrılı sızılı bir grip geçirme ihtimalin yüksek ama dikkat etmen gereken daha ileri bir boyuta hastalığın ilerlemesi. Bir kişi var ve bu kişiyle senin yıldızın asla barışmıyor. Fakat bunda biraz da senin tavırlarının etkisi var. Yani zaten bunu yakın zamanda anlayacaksın. Yıldızın kimle barışmıyorsa %100 karşı taraf suçlu diyemem. Bunda senin de payın var. Biraz alttan mı almalısın? Mecbursan geçinmeye mi çalışmalısın? Özür mü dilemelisin bilemem ama kendini ve bu konuyu, bu kişiyi biraz ölç tart, eleştir derim can dostum.
Uzun bir yoldan gelen haberim var. Büyük bir haber ama biraz memnun kalmayacaksın diyebilirim. Yani sanki üzüleceksin. Ama sonrasında hayırlısı buymuş diyerek kadere bıraktığını görüyorum. Yani bir habere canın sıkılacak ama açıkçası çok da kafana takmayacaksın. Kırıcı olaylardan bahsediyorsun. Yaşadığın kırıcı olaylar karşısında maddiyatını, maneviyatını toparlayamadığını ve ifade edemediğin şeyler olduğunu, bu konuda da çok çaresiz kaldığını düşünüyorsun. Hayatında değişiklik yapmak istiyorsan öncelikle değişikliğin doğru bir karar olduğunu, yani bu değişikliğin sana zararı dokunup dokunmayacağını iyice düşünmelisin. Özellikle korkuları, tedirginlikleri bir kenarı bıraktığın gibi hayal kurmayı, hayalle düşünmeyi de bir kenarı bırakmalısın. Yani doğru seçim, doğru karar, doğru değişiklik yapmalısın. Bu konuyla ilgili netleşmeden kararlar vermemen gerekiyor can dostum. Aile bağlarında yaşadığın bir kopukluk varsa kendi ailenle ilgili güçlü olan taraf sen olmalısın. Bayansan ailende güçlü kadın, erkeksen ailende en güçlü erkek, en güçlü karakter sen olman gerekiyor can dostum. Ama genelde erkeksen, ki burada baba figürü var, erkekler bir tık daha güçlü olması gereken bir süreç gösteriyor. Yani düzeni getirecek olan sensin. Yıkıcı, üzücü durumların bitirecek sensin. Sen bir şeyleri başarırsan aile düzen gelecek ve özellikle bu konuda geri planda kalmaman, gerekirse zincirleri bile kırman gerekiyor. Yani aile ve aileyle ilgili konularda meydan okumalısın can dostum.
Çünkü aileyle ilgili bazı şeylerin kontrolsüz devam ettiğini ve bu konuda aileye yönelik bir şeylerin toparlanmasını istiyorsan cesaret, güçle zafer kazanabilirsin diyorlar. Yani sen sadece güç olarak kaba kuvveti algılama, ben keskin zekadan bahsediyorum, bilgin olsun. Evet, korkularım var, tedirginliklerin var ama endişelerini bir kenara koyup mücadele verdiğin bir süreci de görüyorum. Bu kolay senin tamamen kendinle ilgili, yani çözüm aradığın konuda çözümü bulacaksın can dostum. Sen sadece neye ulaşmak istiyorsan o uğurda uğraş. O uğurda çaba göster. Çalıştığında, emek verdiğinde, inandığında her şey güzel olacak. Şu an karanlıktaysan karanlığın ardından güneşe çıkacaksın. Hayatında denge yoksa denge bulacaksın. Özellikle denge kadın erkek. İlişkide denge istiyorsan eril dişil, kadın erkek denge uyumunu yakalayacaksın can dostum. Evet, dediğim gibi karanlık var, güneşim var. Çünkü kara bulutlar yavaş yavaş dağılacak. Çünkü var olan sıkıntılar yavaş yavaş çözülecek. Benim bakımımda aydınlık var, ferahlık var. Güçlüğü yakalamak var. Sen yeter ki aldım, kabul ettim de. Sen kendin, kendi içindeki hazinen senin maddi ve manevi başarılarını gösteriyor can dostum. Bereket var. Yeter ki bereketin peşinde koş. Ama şunu bil ki iyi ki yapmışım, iyi ki olmuş dediğin sevinçlerin, mutlulukların var. Tabii ki acı çekmişsin, sıkıntı da çekmişsin ama yaşayarak öğreneceğimiz pek çok şey var. Bu da bunlardan birisiydi olarak düşün. Yaşadığın tüm acılar sana deneyim kazandırdı. Belki bunu şu an görmüyorsun ama ileride daha iyi anlayacaksın.
Evet, üzücü durumlar, üzücü olaylar yaşamışsın ama yerini tecrübeye bırakacak. Şu andaki karamsarlığın, şu andaki sıkıntın nereden başlayacağını kestirememenden kaynaklı. En büyük sıkıntının bu olduğunu bil ve nereden başlayacağını karar verdiğinde en büyük adımı atmış olacaksın. Hakkında hayırlısı olsun. Her şeyin en güzeli seninle olsun. Yeniden dediğimiz süreç, tekrardan dediğimiz süreç akşam bakımımız. Yani 17.00'da yayındayız. Takipte olunuz. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.